Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bombalar arka arkaya size patlayacak diye söylemiştim arkadaşlar yakın zamanda ve bugün Accident oyununa başlayacağız. Oyun henüz erken erişim aşamasında, daha geliştirecek çok şey var ama gerçek yaşanmış kaza senaryoları arkadaşlar bunlar geçmişteki ve oradaki insanları kurtaracağız. Ondan sonra kaza neden çıktığı ile ilgili deliller toplayacağız. O sırada işte ambulansı arayacağız veya işte gerekirse itfaiyeyi arayacağız. Kolluk kuvvetlerini arayacağız sonuçta. Hadi başlayalım daha zaman kaybetmeden. Bir tutorial vardı. Tutorial'ı yaptım. Bakalım nasıl bir oyunla karşılaşacağız. Ben de çok merak ediyorum ama farklı bir olay, farklı bir hava katacak bence bu kanala. Sonuçta gene araçlarla ilgili bir durum. Hadi abi başlayalım. Burada menüde ilk menü burası arkadaşlar. Burayı değişik yapmışlar. İşte options falan burada hepsi. Şu haricinden ben de gerçekte var bu arada. Buna çok benziyor. Telefon çalıyor, telefona bakıyoruz ama aslında bunlar mesajlar. Burada case'ler var abi, dosyalar. Şu an bu ilk senaryo abi. Buraya gideceğiz, CD'yi takacağız. Virtual reality gözlüğümüzü takıp uçacağız mekana. Hadi gidelim bakalım. Altından kalkabileceğiz mi hiç bilmiyorum. Dediğim gibi ilk defa ilk senaryoyu oynuyoruz arkadaşlar. Ben de oynamadım her zamanki gibi. Umarım çok daha güzel senaryolar eklenir. Bu oyun güzel geliştirilebilir. Aslında güzel düşünülmüş bir oyun. Yani göreceğiz. Arabayı ben kullanmıyorum abi. Direkt olay yerine doğru ilerliyoruz şu anda. Arabayı ben kullanmıyorum ama sağa sola bakıyorum giderken. <laughs> Biz de patlayacağız bir yere. Aha. İnşallah altından kalkarız. Hemen abi alalım. Tamam abi. Kapat. Ara abicim. Evet abi, arabadan çıktık. Sen burada kal. Önce şuraya bir girelim. Tamam. Kontağını kapattık arabanın. Abi sen ne ettin ya? Hiç hoş bir durum olmamış bu. Kitli. Şimdi bir dakika abi. Biz önce bir kendi aracımıza gidelim. Kendi aracımızda var mı? Abi burada first aid'ler, onlar bunlar var. Şimdi bizim... Heh. Gel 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 gel. Önce bunu koyalım abi. Ki birilerini kurtarmaya çalışırken biz de komple yalan olmayalım yani, değil mi? Hep beraber.
Buradan nasıl geçeceğiz? Yok artık oğlum, Herkül müyüz lan? Abi önce hemen şu kontakları bir kapatalım dediği gibi. Elektriksel veya yangına mal verecek hiçbir şey yapmayalım abi. Mümkün olduğunca. Onlardan kurtulduk. Şimdi arkamıza da o zaman bir tane şey koyacağız. Bir dakika abi. Burayı açalım. Tabii öbür tarafa da koymak gerekiyor. Evet burada. Evet abi. Bizi yönlendiriyor zaten, o güzel bir şey. Bu arada sol tarafta soru işareti yazıyor abi. Onlar şu anda kurtarmaya çalıştığımız insanların durumları diyebiliyorum. Yani ortadaki iki tanesi maalesef ölmüş olabilir abi. Yapma be abla. İlk müdahale abi. Sonuçta yetkilileri bekliyoruz. Bir dakika. Evet abi. Dinliyoruz şu anda nefes alıp verip vermediğini. Bayağı ben de heyecanlandım. Güzel bir oyun arkadaşlar gerçekten. Evet bu yaşıyor abi. Bu yaşıyor. Hemen. O boynu boynu kırılmış. Abi bu nefes almıyor. Bu maalesef nefes almıyor. Boynunda bir yara var. Boynu da kırılmış. Dediğim gibi. Sıkıntı. Abi şuradan bir sıyrılalım. Sen ne durumdasın abicim? Bakalım. Bu abi de yaşıyor. Güzel. Bu abi de yaşıyor ama dediğim gibi oradaki yan taraftaki şeyler doğruysa abi o zaman bir kişinin daha diğer kişinin de maalesef aramızdan ayrılmış olması gerekiyor. Araçlarda bir yan koltukta falan biri vardı da biz mi görmedik? Şu arkada mı? Kitli. Burada kimse yok abi. Evet.
Hoş olmamış be abi. Vallahi hoş olmamış. Allah rahmet eylesin. Şimdi açtık. Check your exact location. Konumumuzu nasıl yani? Neye bakacağız oğlum? Nerede olduğumuza mı bakacağız? Telefon göstermiyor mu onu? Şurada filan tabelalara mı bakacağız? Bir şuradasın, buradasın falan öyle şeyler mi var? Yo. Yanlış bir şey yaptığımızı anladığımızda veya hani bir sıkıntı olduğunda arkadaşlar zamanı geriye sarabiliyoruz. Bakın sağ alt tarafta gösteriyor zaten. Arabadan, navigasyondan mı bakacağız? Aynen öyle. Evet abi. Tamam. Şimdi kazazedelere yardım edeceğiz abi. Bakalım inşallah sıkışmış bunun bagajı. Abi bizde de vardı ya. Bizde de vardı. Koş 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 koş, bizde de vardı. Yok muydu? Vardı abi burada. Heh. Tamam. Şimdi abi. Something sharp. Keskin bir şey istiyor. Peki bu var abi işte, ona eminiz. Bıçağı aldık, gidiyoruz. Güzel oyun abi, güzel oyun. Biraz hikayeli şeylere de girmemiz lazım zaten, bunu müjdesini vermiştim. Tamam abi. Eldivenler. Sesler mesler çok iyi. Okey. Tamam. Kestik abi. Bir dakika ama kestik de. Şu arkadaki abla da hayattaydı. Ona bir şey yaptırtmadı bu senaryoda sanırım. Ambulans geldi. Şimdi kazanın sebebini buldu ya abi. Şu an sanırım herkes gitti mi? Herkes gitti. Şimdi Bak. Odun taşıyan tırdan düşmüş bunlar abi. Olay aslında zaten belli oldu gibi bir şey değil mi? Evet, bir tane arabanın üstüne düşüyor. Düşünce tabii arkadaki de ona çarpıyor abi doğal olarak. Lastik izleri. Öbürü de durmak istiyor herhalde. Ha, evet. Olaydan kaçmak isterken bu da hakimiyeti kaybedip abi ağaçlara vuruyor. Arkadaşlar gerçekten inanın hiçbir şekilde video falan da izlemedim. Şu anda her şeyi sıfırdan biz yapıyoruz. Yani mantığımızı çalıştırıyoruz. Tamam, bu hani çarpmış zaten. Okey. Tamam. Bir tane daha var diyor abi. Bir tane daha var diyor. Clue. İpucu. Bu ne? Ya bu da gereksiz bilgi. <laughs> Futbol maçındaki gereksiz bilgilere döndü. Abi? Zıplama da yok ya. Aga burada şöyle bir geriden bir bakalım. Evet. Dördüncü ipucunu arıyoruz. Bu ne? Bir tane odun parçası arabanın tekerine sıkışmış. Tabii dönmesini imkansızlaştırmış. İleride arkadaşlar oyuna eklerler mi? Türkçe bilmiyorum. Şimdi abi. Abi o zaman şimdi önce bu düşüyor. Tamam mı? Sonra o düşünce abi ağaç şeyden, tırdan bir tanesi arabanın üstüne düşüyor. Sırayı aslında doğru bulduk abi. Ha bir dakika. Bu daha önce abi. Bu arabaya sıkışıp oraya giriyor. Öbürü de aynı şekilde gidiyor ve yoldan çıkıyor. Durmaya çalışıp çarpmamak için yoldan çıkıyor ve ağaca patlıyor. Oldu mu?
Ve oldu arkadaşlar. Gülüyoruz gerçi. Güldüğümüze bakmayın. Bir tek bu abi hayatta kalmış. Herhalde belli bir süre sonra tabii ambulansa gittikten sonra kurtarılamamış hastalar da olabiliyor. Olabilir oyunda. Ama bence güzel, çok eğlenceli. Bu oyun çok güzel geliştirilir arkadaşlar. Yani düşünüyorum çok güzel şeyler eklenebilir. Uzatıldıkça uzatılabilir. Sonuçta dünya üzerinde bir sürü abi kaza senaryosu var ve adamların iddia ettikleri tamamen gerçek kazalardan daha önceden işte eski yıllarda yaşanmış gerçek kazalar arkadaşlar. Evet tamam, bir dakika. O da öldü. Heh, bu abla da tamam. Bu abla da hayatta kalmış. Yani iki kişiyi maalesef kaybettik. İki kişiyi de kurtardık abi. Senaryoda başarılı bir şekilde bitti. Accident oyununun videosu bol bol gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bitirene kadar ben hiç başlamayacağım dediğim gibi hepsini biz kanlı canlı birlikte video kaydında yapacağız. Yani bana da sürpriz olacak. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.